Merhaba sevgili arkadaşlar, bir videoyla daha karşınızdayız. Bu videomuzun soru analizli konu anlatımı Türkiye Selçuklu Devleti'ne ait. Devletin temelini İznik'te Süleyman Şah atmıştır. Ki Süleyman Şah sonrasında 1. Kılıç Arslan sorularda sıklıkla karşımıza çıkan isimdir. 1. Haçlı Seferi'ne karşı mücadele etmesi, bu mücadele sonucunda başkenti İznik'ten Konya'ya taşıyor olması 1. Haçlı Seferi'ne karşı başarısız olduğunu gösterir. Soru size bu kalıbı verir. Başkenti İznik'ten Konya'ya taşıdı. Bu neyi gösterir diye sorar. Bu başarısız olunduğuna bir kanıttır. 1. Mesut Anadolu'ya ilk kez Türkiye denmesi, ilk Selçuklu parasının bakırdan basılması karşımıza çıkar. İkinci Kılıç Arslan dediğimizde zaten Anadolu'yu kesin Türk yurdu yapan, Anadolu'nun tapusunun Türklere geçmesini sağlayan Miryokefalon Savaşı vardır. Ki sonrasında Danişment Beyliği'nin ortadan kaldırılması önemlidir. İster Selçuklu, ister Osmanlı olsun, bir hükümdar bir beyliğe son veriyorsa amacı Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamaktır. Hatırlayın, Danişmentler de en güçlü beyliktir. İki cümleyi birleştirdiğimizde Anadolu Türk siyasi birliğinin önündeki en büyük engel kaldırılmıştır. İkinci Kılıç Arslan'ın bilgi sorularında karşımıza çıkan bir diğer özelliği de devleti 11 oğlu arasında paylaştırmasıdır ki bu da bunu gerçekleştiren hükümdar kimdir diye sıklıkla karşımıza çıkar. Birinci Gıyasettin'den itibaren daha çok ekonomiyi geliştirici politikalar vardır ki Antalya'nın fethi, Kıbrıs'taki Venedikli tüccarlarla ilk uluslararası ticaret antlaşması, vergi oranlarının düşürülmesi gibi bazı kaynaklarda ilk kapitülasyon olarak geçer, önemlidir. Bir benzeri Sinop'un ele geçirilmesi, Kıbrıs Krallığı ile anlaşmanın yenilendiği 1. İzzettin dönemidir. Ama devletin en parlak dönemi 1. Alaaddin Keykubat zamanıdır. Dikkat edin, Büyük Selçuklu'da Melikşah, Türkiye Selçuklu'da 1. Alaaddin'dir, karışmasın. O da ticareti geliştirici birçok faaliyet gütmüştür ama bunlardan en meşhuru ticarete sigortalama uygulaması getirmiş. Eğer ki bir kervanın malları yağmalanırsa devletin masraflarını, zararını karşılayacağını söylemesi güveni ve ticaret hacmini arttırmıştır. Doğudan bu dönemde Moğol tehlikesine karşı birçok önlem almış ama en meşhur önlem Doğu Anadolu'ya tampon bölge olarak Harzemşahları yerleştirmesi, fakat Harzemşahların isyanı sonucunda 1230 Yassıçemen Savaşı ile onları ortadan kaldırmasıdır. Dikkat, Yassıçemen Savaşı iki Türk devleti arasındadır, tıpkı Büyük Selçuklu ile Gazneliler arasındaki Dandanakan Savaşı gibi ya da 1. Beyazıt'la Timur arasındaki Ankara Savaşı gibi.
Devletin zayıflama ve yıkılış süreci 2. Gıyasettin dönemindedir ki yönetimde Vezir Saadettin Köpek etkilidir. Moğollardan kaçıp Anadolu'ya gelen Türkmenlerle ilgilenilmeyince ki bu göç Anadolu'daki Türk nüfusunu arttırmıştır. Babailer Baba İshak isyanı çıkmış. Devlet bunu, şu kullanacağım kelimeyi aynen sorularda kullanacak, güçlükle bastırmış. Bu da devletin zayıfladığının kanıtıdır ki bu isyandan kısa bir süre sonra 1243'te Moğollar Kösedağ Savaşı ile Anadolu'ya girmiş, Anadolu Selçuklusu yıkılışa geçmiş, siyasi birlik bozulmuş ve 2. Beylikler dönemi başlamıştır. Türkiye Selçuklu'nun son hükümdarı 2. Mesut'un 1308'de ölümüyle de devlet resmen sona ermiştir. Evet arkadaşlar, yine sorularda en çok karşımıza çıkabilecek olan noktaları dile getirdik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Zaman sizin için aksın.